Fransada Senato ve Meclis oy verdi. on üç Kasım iki bin on beş tarihinde, saat yirmi bir itibariyle Paris'in bir, on ve on birinci bölgeleri ve Fransa Stadyumunda meydana gelen silahlı ve bombalı terör saldırılarından sonra ülke içinde olağanüstü hal başlatılmıştı. Kayıp sayısı kesin olmasa da yüz otuz altı kişinin öldüğü belirtilen olaydan sonra, Fransa Senatosu olağanüstü hali üç ay daha uzatma kararı aldı. Paris ve çevresinde olan altı silahlı ve üç bombalı saldırının ardından tasarının kanuni olarak resmiyet kazanması için Cumhurbaşkanı Hollande'nin bizzat imzalaması bekleniyor. Paris saldırısından sonra olağanüstü hal için Senato oylamaya girdi. Oy verenler içinde on iki kişi çekimser kalırken üç yüz otuz altı kişi evet oyu verdi. Hiç kimseden hayır oyu çıkmadı. yirmi Kasım günü Fransa Ulusal Meclisi'nde ise meclis üyelerinin verdiği oyla beş yüz elli iki kişi evet, altı kişi ise hayır diye oy verdi.